Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz bugün ne yaptık Derin'le biliyor musunuz? Söyle bakalım Derin.
Ne yaptık?
Barbie ambulansımızı kurduk. <laughs> İstersen arkadaşlara bir gösterelim. Böyle ambulansımızı hazırladık. Burada bir tane Barbie'miz var. Burada gösterelim. Sedyemiz var. Şöyle Barbie, bir tane hasta Barbie'yi sedyeye yatırdık. Burada onu tedavi etmek için malzemelerimiz var, iğnemiz var. Reçete yazacağız ona hasta olduğu için. Burada da şöyle lavabomuz var, sabunlarımız var. Şurada değneklerimiz var. Bir de ilk yardım çantamız var. Değil mi Derin? Burada da Doktor Barbie'miz hazır bekliyor. Stetoskopunu takmış. Malzemelerini yanına almış. Buradaki Barbie'yi tedavi edecekmiş, değil mi Derin? Evet. Ambulansımız hazır. Biz de Derin'le oynamaya başlayalım. Tamam mı? Hadi Derin. Şimdi bu bebek nasıl hasta olmuş? Neyi varmış? Söyle bakalım.
Beş.
İstersen bir bak ona. Şöyle verelim. Ah.
Ne?
Hadi tedavi et bakalım bebeği.
Ne kim?
Onunla ağzına bak. Kollarına bak. Bebeğin, tamam mı?
Ne koy?
Tedavi yapalım.
Nerede?
Evet. <laughs> Derin çok heyecanlı değil mi? Çünkü daha bu oyuncağımızı yeni kurduk. Yeni oynamaya başlayacağız değil mi Derin?
Hı. Sana ne olacak? Buna.
Sonra iyileştireceğiz biz Barbie'lerimizi, değil mi?
Bunda ne yapacağız şimdi?
Onu yerine koy istersen.
Neredeydi?
Ha, orası yeri. Bak burada
Bunu alacağım.
serum takmıştık bebeğe. Burada serumu da var. Değil mi?
Bunu ne yapacağım?
Onu yerine koy. Onunla işimiz bitti. Onu yerine koy.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi.
Şu ilk yardım çantasını açsana bir Derin. Merak ettim. Şunun içinde ne varmış? Aç bakalım. Açılıyor mu? Aa, içine bir şey koymamışız. Onun içine doktorun malzemelerini koyalım, olur mu?
Hadi.
Doktor Barbie'nin malzemelerini koyarız. Şöyle ambulansımız nasıl kapanıyor? Bir de o.
Düşürdüm.
Tamam, düşsün, alırız. Şimdi ambulansımız nasıl kapanıyor? Onu bir gösterelim mi?
Böyle.
Hadi gel gösterelim. Şimdi şöyle malzemelerimizi alalım. Hepsini koyalım.
Sen de bana yardım et Derin. Şöyle ambulansımızı arkadaşlar toplayalım.
Böyle.
Evet, o da öyle. Kapat aşkım. Heh.
Hı hı.
Tamam. Bu malzemeleri de şuraya dolduralım hepsini. Bunlar da böyle kapanıyorlar. Evet. Şimdi sedyemiz de var. Sedyemizi de kapatalım. Kapat Derin sedyeyi.
Nerede?
Oradan kapat. İstersen dur. Bu sedyeyi kenara koyalım şöyle. Burada dursun sedyemiz. Ambulansımızı kapatalım, olur mu? Bir tane iğnemiz kalmış. Şöyle koyalım hepsine. Şöyle kapaklarını kapatalım. Kapat bunu da.
Evet.
Şunu da kapatalım. Evet. Ambulansımızı kapattık.
Taşıyalım mı?
Efendim?
Taşıyalım mı?
Çalıştıralım hadi gitsin. Aa, şeyi şöyle çalıştırıyoruz değil mi? Işıkları nereden yanıyordu bunun?
Nerede?
Göster bakalım ambulansın ışıklarını.
Nerede?
Şimdi şöyle çalıştıralım. Aa, şimdi ambulansımız hazır. Hastaları almaya gitsin, olur mu?
Buldum.
<laughs> Tamam. Hadi şimdi arkadaşlara teşekkür edelim.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay yapalım, el sallayalım.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.